Bırak içiyorum. Salak mısın Cemil?
Kolay gelsin anneanneciğim yani.
Siz asalak gibi yaşıyorsunuz, farkında mısınız? Siz birer asalaksınız o aile için. Hem de beğenmiyorsunuz. Yani bit yapışmış kafaya, bir de saçı beğenmiyor yani. Ev alamıyorsunuz, ev tutamıyorsunuz, kirasını ödeyemiyorsunuz, onu yapamıyorsunuz, bunu yapamıyorsunuz. Orada size evini açan, evin elektriğini ödeyen, işte şeyini alan, eşyasına falan biri var. Siz onları evden kovuyorsunuz. Yani bu nasıl bir hadsizlik yani?
Ben evden falan kovmadım abla. Buna o zaman tartışmasında da buna kızdım ben.
Bunun adı... Ha?
O zamanki tartışmasında da abimle gittikten sonra buna da kızdım ben niye tartıştın diye.
Ha? Evet. Ha?
Evlerinden kovmalarına falan hiçbir şekilde.
Ya siz beni delirtmek mi istiyorsunuz? Nasıl insanlarsınız siz? Biz bu evden arkamızı dönüp rahatça çıkamayacak mıyız?
Kızım ne oldu, delirdin mi?
Hayır. Halit tonundan size bağırmaya çalıştım onun şeyiyle. Çünkü ben emir kuluyum, o söyledi, aile üyelerini uyar dedi. Ha şeyi unuttum. Ya siz çete misiniz? Yeterli mi yoksa daha fazla uzatayım mı?
Ya ben sana 1857 kere demedim mi benim rujuma dokunma, kullanma diye? Benim rujumu kullandıktan sonra benim rujum benim rujum olmaktan çıkıyor. Senin rujun oluyor çünkü senin dudaklarına değiyor.
Gel you Crystal, el şantan mayon, Mishtal, per mayon.